Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babaanne simülatör oynayacağız. İnşallah takır takır reklam çıkmaz. Oy. Ben bunu seçtim. İlk defa oynayacağım sizle. Bakalım nasıl olacak. Ama reklam girme ya. Evet, reklamı izle. Lan bu ne? Sonunda bak, bütün reklamları izledim. Bir daha çıksın bu oyun, para kazanmış. Sonunda gün bir. <laughs> Ne oluyor oğlum? Hadi bakalım. Bekle lütfen diyor. Ama başlayacağım böyle iş. Allah'ın gözünü seveyim, çıkan reklama bak. Uf, oy. Sniper Pizza Survival 3'te, oha. Oyuna bak. Tek paraları al bak. Aha başladık. Çal çal. Babaanne. Yürü yürü lan. Headshot attım. Aa, direkt alıyormuş otomatik. Oy, ne vurdu lan? Allah belanı. Abi böyle ver. Gel lan. Oğlum bu ne lan? Haha. Tekme atıyor lan. Oyunu çok beğendim. Devam edelim hadi. Oo. Oğlum gidin lan. Ne oluyor oğlum? Bak yine hiç şakam yok. Çeşme bitti. Hayır hayır. Git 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 git. Ana. La bebeğe silahla mı sıkılır? Tekrar. Bebeğe silahla sıkıyor herif ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ya yere çıkan reklama bak. Ya oğlum reklamı izliyorum, bir daha çıkıyor. Durun. Olmayacak yoksa böyle iş. Kapat hepsini. İnternetsiz oynayacağım. Bu ne, dakika başı reklam çıkıyor. İzin var mı? Play.
Joker var. Chucky, Jason, Hannibal, Clone, Thief. Uy, Thief güzelmiş. Yok. Tamam o zaman. Hayır, hayır. Yes, tamam da. Park. Park gün bir. Ne oluyor oğlum? En sonunda reklam çıktı. Ezikler. Babaanne. Kaçıyorum. Allah kafana. Allah belanı vermesin. Gel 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 gel. Oh. Seni öldüreceğim bekle sen. Hı. Oh. Ay. Abartsaydın ya. Gel sen de. Oo. Patakladım. <laughs> Ne oldu lan? Kaç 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 kaç. Woo! Minik bir bebeğim ve anneannemin parasını çalıyorum. Nerede? Son kez gel bir bakayım. Ova. Ova. Obo. Beni bir de speedrun saracı mı var? Güzel, ikinci gündeyiz. Woohoo. Bu çok mu var lan oha. Şirin baba. Durun lan. Görev yok galiba. Neyse. Tamam. Of. Üstünden atladım. Woo. Dam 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 dam. Ezit. Allah son bu. Of. Abo. Çaktı. Al. Ne hokkabazlığımı katıyorum lan. Düştü ya. Kaç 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 kaç. Ver bana, ver bana. Lan. <laughs> Kaç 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 kaç. Gelemiyor enayi. Ronaldo. Allah. Gitmeden az daha para alak. Oh. Lan lan lan. Gel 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 gel. Gelmiyor lan. Elinde ne var oğlum? Bıçak mı var? Piner.
Ha, bacağına bıçak saplanmış da. Son kez. Yat aşağı. Yes. Hemen sonrakine geçelim. Uhuhu. Oğlum bu ne? Abo. Aha, bıçak var. Nerede bu adam? Şu bak. Ver bakayım. <laughs> En sevdiğim oyun. Gel lan. What? Headshot yedi, ölmedi. Düş bakayım. Dövüyorum lan. Ölünce acaba ne olacak? Dur, dövüyorum şu an. Allah canlandı. Ne oldu lan? <gasps> Öldü. <laughs> Oh, gidelim hadi. <laughs> Ya dur. Oho. Evet. Çok hızlı ilerliyoruz. Her gün aynı da olsun. Ne? Ay, akıttım az. <laughs> Güvenlik abi. Allah Allah, geliyor geliyor. Hemen al. Bak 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 bak. Oo. Al lan. Al lan. Ye bundan. Ah. Sen kime vurdu? Allah. Uçan tekme. Uçan tekme. Uçan tekme. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Oh. Ço. Ya. Oh, yat aşağı.
Bence main menu evet de. Grandpa House. Babaannemin evindeyim. Babaanne. Oh. Abo. Balyoz çekti herif. Kaç. Vay. Allah Allah. Kapat kapat. Ay ay. <laughs> Çık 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 çık. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. O da vur. Bekle, tuzak kuruyor. Hah. Ne oldu, vuramıyor mu? Allah. Dur, camdan kaçacağım, camdan. Ay. Ay. Camdan kaçtım. Bu bana balyozla vurdu ha. Bekle sen, geliyorum lan. Neredesin lan? Gel lan emekli moruk. <laughs> Ne oldu? Oo, kafana girersin böyle. Ha şunu. Oh. Ay. Dur lan. Gelme be. Arabanı patlatacağım. Arabasına vur. Allah. Kırılmıyor. Oh. Gel lan. Geliyor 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 ama. Ne oldu lan yaşlı moruk, neredesin? Allah kuşu. <laughs> Woo! Enayi büyük baba. Allah'ın kafana. O. Üstün. Olur. Allah. Vurma. Oy. <laughs> Kaç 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 kaç. Allah dur dur. Pusu kurdum pusu. Şöyle. Ah! Gelme. <laughs> Boom. Ohoho. Oo. Da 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 da. Da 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 da. Allah. Balyozla ne vuruyorsun lan hayırdır? Gel gel gel. Yat aşağı. Şöyle az üstüne şöyle. Oo. Oo. Ne oldu lan? Görüşürüz. Huya. Büyük babayı mal ettik. Dur. Büyük, büyük baba artık öldüğü için. Grandpa. Oha. Anneannemin villası var. Evet. Oha, yumruk var. Babaanneme yumruk attım. Nerede bu kadın? Kuşu var. Yılan kafana. Uf. Neyim bende? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anneannemin köy evinde. Anneannemin köy evine bak maşallah. Gelsin bir dur. <laughs> Oha oha. Eşek. Seni şimdi dövmez miyim ben?
Oha. Oy. Oo, babaannemi dövüyorum. Gel lan sen. Allah. Yapma babaanne. Oo. Uy babaanne. Kaç. Tamam, alıp kaçalım hemen. Ay ay ay, az damlattım. <laughs> Oh, bir güzel. Ha ha ha. Hemen main menüye dönelim. Oo, süpermarket var. En sevdiğim. Süpermarkette cici bebe çalacağız. Görevli efendi. Şu bak lan. Ne yaptın lan? Konca attı herif. Gel lan. Oğlum. Git lan. Ah ya. Al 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 al. Oh. Geliyorum. Al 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 al. Uyya! Allah, sopa çekti, sopa çekti. <laughs> Al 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 al. Oy. Aa, aa, kol bastı oynuyor benimki. Oo. Niye elinden geçti lan?
<laughs> Ay ay ay. Ne kadar proyum be. Geçtim. Evet işte bu. Herkes de bana düşman ha. Oo, bodyguardları döveceğiz. Hadi bakalım. Bodyguard kimmiş lan ben varken? Vay ya. Ne oldu lan? Oh! Oh! Oo. İki tane mi var? Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Aa! Dövdüm dövdüm, kaç kaç. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Geldi geldi geldi. Allah. Aa, sprey sıkıyor. Hadi nerede paralar? Kaç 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 kaç. Git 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 git. Abo abo abo. Allah Allah Allah. İyi izle. Uy. Sprey sıkıyor herif. Kaç lan. Kaç. Geliyorlar. Bu bölümde bitsin, son bulsun arkadaşlar. Sonra farklı oyunlarda oynarız. Allah, çişim bitmiş. Sıkma lan sıkma. Davarın oğulları. Al lan.
Lan ne yapıyorsunuz lan? İşerim lan kafanıza. Oh, buldum, gel gel. Gel lan. Gel. Nerede o? Nasıl? Ha? Ha? Oh. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Al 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 al. Oh. Zıpla. Alma bunları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.